Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'deyiz. Hazırsanız video geçelim. Video geçmeden like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi o zaman gameplay'imize geçelim. Let's go. Şimdi hemen buraya atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bir silah ver, silah ver, seri seri. Aha gördüm. AK'm ver benim. Havadan o kadar da dönemem ama. Öl öl. Bekle. Abi hemen seri. Abi seri olmam lazım birazcık. Sıkar ver. Abi 2x'i çıkar, M4'e takalım 2x'i. Benim adamlara gitmem lazım. Yeter abi bu kadar loot. Fazla yaptık hatta. Bekle. Anan. Mermi silahı değiştiriyordum. Altıma sıçtım. Bekle. Seri bas. Oraya gidelim. Üstü atalım diyeceğim. Alttaymış adam. İyi oynayan birisi olsaydı ağzıma sıçmıştı. Tamam abicim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Burada Buradan bir kitimizi basalım. Sola doğru yavaş yavaş minik adımlarla. Anan. Yavaş yavaş arkadaşlar kitimizi basalım. Elim ayağım titriyor. Jiroskoptan anlamışsınızdır. Sakin bir şekilde. Sakin. Sonuç olarak ucunda ölüm yok. Anan. Sağdaki benim ağzıma sıçar. Gösteremiyorum ki adama. Buradayım dostum. Sağda şu şey ilerideki çok sıkıntı ya. Köpek gibi sıkıyor adam. Bekle abi, ben onu bekleyeyim, o benim üstüme rushlasın ya. Aynen. Çünkü o beni çok sağlam bir oyuncu büyük ihtimalle. O yüzden üstüme rushlamasını bekleyeceğim. Dur lan, çok yakın açtık arkadaşlar. Çok yakın açtık. Bu portalı hiç düzgün açamıyorum. Gerizekalıya bak. Şeyin üstünde ölmüş sırf loot'unu alamayayım diye. Mal. Bekle, uçan alıya bin. Anana adam. Bin ya da vazgeçtim gene de. Top depo. Oyuz. Oyuz. Güzeldi. Bin. Anan. Binelim. Ya bak kaçıyor gerizekalı. Gerizekalı.
Evet. Belki de salağım.
Aa. Pezevenge bak. Bu o kesin beni uzaktan ağzıma sıçan bu benim.
I got supplies.
Zannettiğim kadar da iyi oynamıyormuş. Güzel. <laughs> Sıkıntı yok. Abi şimdi 2x'i boş ver. Salla gitsin. Bana bir ağrı kesici ver. Ağrı kesici verme. Zaten enerjimiz iyiymiş. Enerji içeceği ver. Yeter o bana. Yok vazgeçtim. Tamam. Dikey sprey bakımından daha iyi. Şöyle yapalım. Tamamdır.
Nice, nice, nice. Burada 4x vardı. 4x vermem bu arada. 4x alırım. 4x ne? 4x'i alırım. 4x'i vereceksin mi bana? Mermine sokayım ya. Ver şu 4x'i. Bir dakika. Karlı ateşleyici. Bu ne? Bir boka yaramıyor kesin. Ya bırak at bunları. Ha, bırakmıyormuş. Bu ne? Abicim benim envanterimde bir bok yok ki. Neyi böyle çok yer kaplıyor? Buna hazineyi atsak. Portala bir tane kalsa. Ha, aldık. Bir de bomba alalım. Tamam. M24 kullanırız aslında ama. Yok ya, almayacağım, vazgeçtim. Particles çıka çıka geçelim arkadaşlar, gidelim. O zaman hadi bir dakika. Param var. 8x alabilirim M24 alsam da. One Man Squad da kullanılmıyor be. 2 AR daha mantıklı. Aynen 4x aldık mı? Aldık. Çok çenem var ya, değil mi? Tamam, şu sandığı alayım, ondan sonra susacağım. Ben konuşmayı seviyorum arkadaşlar. Sessizsem susmayı seviyorumdur. Konuşuyorsam konuşmayı seviyorumdur. Bak 8x'i de verdi. Ama AVM'yi de şimdi bırakırsam bana yorumlarda çok fena sövülür. Gerek yok arkadaşlar. Gerek yok. AVM'yi de yani şimdi bırakmayalım değil mi? Haksız mıyım? Tamam, şimdi lazerimiz var mı? Lazer nişanımız yok. Şuradaki lazeri alalım. Dikey vesaire tamam. Çok iyi. M4'teki mermim 180. Umarım yeter. İnşallah diyelim. Uçan alı, Zarif uçan alı. Zarif daha iyi değil mi? Aynen. O zaman arkadaşlar diğer adamların yanına içelim. Let's go. Botmuş lan. Abi araba yalnız buraya bırakılmış. Burada spawn olmamış ki araba. Birazcık o yüzden temkinli olursak güzel olur. Bekle bir dakika içinde ben oraya gider miyim? Gidemem. <laughs> Gerçekçi konuşmak gerek olursa gidemem. Yok lan, gidilir. O kadar da uzak değil. Gidemeyiz.
Bak bana alayım kafanı. Bak bana alayım kafanı. Bak bana alayım kafanı. Bak bana alayım kafanı. Bak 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 bak. Bak bana, bak bana, bak bana. Bak bana, bak bana, bak bana. Bot muydu bu? Bence bottu. Abicim şu botların araba sürmesi o kadar saçma ki. Ya uçan şey gitti. Neyse diğer durağa gideriz. Abi şimdi 123 mermi. AVM'deki sıkıntı değil. AVM sıkıntılı değil de. Diğer birazcık sıkıntılı.
2 hours later.
Adamlar yakın zamanda buradan geçmiş ve öküz gibi kastı. Kesin adam var gemide ya. Aa, halı geliyor. Dostum zaten aynı yere gidiyoruz. Ama siz ekstradan lobiye gideceksiniz. Ama ananı... Araba şaha kalktı. Tepede adam var gemide. Ya nasıl? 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 Keşke hiç ses vermeseydim. Keşke hiç ses vermeseydim. Aa, uzak da. Abi çok uzak orası da. Bir dakika, ben nerede öldüm ki? Hangisindeydi? Şuydu değil mi? Evet. Oraya yetişemem ama şuradan gemiye gidebilir miyim? Gidemem, o da uzak. Çok uzak. Abi şöyle yapalım. Military'e atlayalım o zaman. Loot'umuzu yapalım. Oradan diğer adamların yanına içeririz. Let's go. Aha, drop atılmış. Tamam. Dostum senin atacağın yere neyse. Senin atacağın yere ineyim. Aa, alamamış ki. Ya, ah lan. Kanka keşke çatıdan atlamak hiç mi aklınıza gelmedi ya? Tamam neyse, free drop. Basit. Gram da zorlanmadım yani drop alırken. Bir tane sıkıyorum ki info veriyorum arkadaşlar, adamlar gelsin. Diyecekler pezevenk sanki TDM oynuyor. Abi buraları zaten anasını ağlatmışlar. O yüzden direkt gidelim biz buradan. Silahımız zaten Groza'mız var, yeter. Diğerini saymıyorum, <laughs> silahtan sevmiyorum çünkü MK'yı.
Bu ne lan? MS'im mi çıktı? Allah Allah. Bir şey oldu da anlamadım. Hadi P90 alalım. P90 bu arada hiç oynamadım, bekle. Onun avradını. İyi gibi ha. Bak iyi gibi, gerçekten güzelmiş. Tamam, deneyelim bakalım bu oyunu. Hiç oynamadım. İlk defa P90 oynuyorum. Yeni güncellemeden beri. Çekişi birazcık fazla zayıf da. Oğlum soldan çekip sağa mı geçiriyor bu? Ne yapıyor? Çok değişik bir silah çekişi var şahsen bence. Halıyı niye atmıyoruz ya? Abi Groza kalsın da elimizde. Bak yine kilitlendi, bir şeyler oluyor. Tribe girdi herhalde. Ha yok. He, tam havalanmadan önce basarsak abi tribe giriyor halı. Bir şeyler oluyor halıya. Tamam, anladım. Agam. Gel lan buraya. Ez suçlu mu? Agam ses versene. Neyse tamam, kendine iyi bak, görüşürüz. Yumruk atacağım bu arada. Niye? Şerefsizlik çünkü. Ez suçlu. İnşallah bu adam gelip beni neyse. İnşallah kötü şeyler yaşanmaz. Aa, bu acaba beni vuran lan. AVM'si var çünkü. Ve yanında M4'ü var. Lazer nişan.
I got supplies. I got supplies.
At abi gereksiz şeyleri. Tamam.
I got supplies.
Uçan halı geliyor. Allah çok yedin de. Kankim o gelen senin arkadaşındır. Ananı İşte kimseyi hafife almayın arkadaşlar. Adam döner sizi biz neyse. Arkadaşıymış. 15 kill. Nasıl ya? Uf. Kimseyi hafife almayın arkadaşlar. İşte böyle döner sizi. Neyse. 15 kill 2691 hasar ile 15 kill 2961 hasar ile videomuzu sonlandırıyoruz. Neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.